Oyunuzu kullandınız.
Oyumuzu kullandık. Öncelikle bütün seçmenler için, vatandaşlarımız için kolaylıklar diliyorum. Sükunet içerisinde, kurallara uygun. Türkiye 110'a yakın seçim yaptı 1950'den beri. Büyük bir olgunluk içerisinde geçiyor. Ben takip ediyorum. Biz de oyumuzu kullandık. Ben, iki kızım, eşim beraber. Hayırlı olsun memleketimiz için, Türkiye için, milletimiz için inşallah. Akşam da artık sonuçları takip edeceğiz, bekleyeceğiz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.